Aydın nedir? Aydın kimdir? Benim bakışıma göre sanayideki bir torna ustası gereklerini yerine getirdiği takdirde aydın olabilir. Üniversitedeki bir profesör gereklerini yerine getirmediği zaman aydın olamaz. Ne demek? Aydın bilen kişidir. Bilmek için okumak lazım. Okumak için akıl sahibi varlık olmak lazım. Dünyada sekiz milyar insan var, sekiz milyar akıl var. Hepsi aydın mı? Hayır. Diyelim ki yedi milyarı biliyor. Hepsi aydın mı? Hayır. Aydının üçüncü önemli unsuru devreye giriyor. O nedir? Bilen adam aynı zamanda kendini sorumlu hisseden adamdır. Yani önce akıl sahibi olacak, sonra bilecek, tabi bilmek için okumak, meşveret önemlidir. Sonra kendini sorumlu hissedecek. İyi ile kötüyü ayıracak, iyiden yana duracak, mazlumdan yana duracak, zalime karşı duracak. Bu nedenle aydının başı otoriteyle hep derttedir. Üçüncüsü bu. E bu da en az yarısını eliyor, geriye kaldı diyelim ki iki buçuk milyar. Peki iki buçuk milyar aydın mı var? Hayır. İşte asıl aydın namusunun devreye girdiği yer, aydın, akıl sahibi, aklıyla bilen, bildiği için sorumluluk sahibi olan, sorumluluk duyan, sorumluluk duyduğu için müdahale eden. Burada da yarısı eleniyor. Ama asıl namusu aydının gerekirse bedel ödeme adına müdahale etmeyi göze alan kişidir. Yoksa çok bilen bir adam çok biliyor olabilir, entelektüeldir. Alanında çok uzmandır, o uzmandır. Çok diploması vardır, o diploma sahibidir. Yani diploma sahibi olmak, profesör olmak, uzman olmak, okumuş olmak, aydın olmak için yeterli bir neden değildir. Aydın olabilmenin en önemli kriteri gerektiğinde riskleri de göze alarak müdahale edebilmektir. Doğrudan yana tavır tutabilmektir. Bu çerçevede yol yürümektir. Çünkü dünyada zalimler var, mazlumlar var. Hak yiyenler var, hakkı yenilenler var. Eşitsizlikler var. Aydın bunun karşısında durur.
Ve halkının aydını olmak son derece önemlidir. Hele hele böylesi bir zamanda, böylesi bir günde ülkemizde bilimin aslında yok sayıldığı ve bilim insanlarının bu ülkede yoğunca sürgün edildiği, Bilimsel emeklerinin hiçe sayıldığı bir dönemde bilim adına bir şeyler yapmak son derece önemlidir. Bu anlamda bizler de şunu ifade edebiliriz ki gerçekten kendi toplumunun gerçeğini yazmak, onun acısını yazmak, onu bir yerlere taşımak son derece önemlidir. Aslında aydın olmanın da en önemli özelliği de budur. Kendi halkının e, gerçeğini yazmak ve o halkın geleceğine bir şeyler katabilmektir. Bu anlamda da Ahmet Hoca'nın yazdığı kitaplar, e, söylediği sözler son derece önemlidir. Bundan sonraki hayatından da başarılar diliyoruz. Temennimiz odur ki bu halkın gençleri çokça aydınını yaratır. Bu anlamda siz de rehber olmuş olursunuz. Tekrardan başarılar diliyoruz.
İnsanı aslında insan yapan iki şey var. Nedir? Yarattığı kültürdür. Bunu neyle yapıyor? Bir, aklın dışarıya uzantısı eldir, el. Burada gördüğünüz her şey bir elin ürünüdür. Bütün maddi kültür öğeleri bir elin sonucu meydana gelir. O nedenle mesela hüner dediğimiz, hünerment dediğimiz elle meydana gelir. İnsan eşittir el. Bunu dersek bir eksik kalır. Diğeri nedir? Diğeri de dildir, dil. Mesela tavuklar niye bir uygarlık yaratmamış? Çünkü civcivlere hikayelerini anlatamamışlar. Ben anlatıyorum işte size, oğluma, o oğluna kitap yazıyoruz, konuşuyoruz vesaire. Ama aslan bin sene önce de aslandı, şimdi de aynı. Bir koyun yine öyle. Biz bin sene önceki insan değiliz. Üç bin sene önce biz de mağaralarda yaşıyorduk. Neyin sayesinde bu hale geldik? Dil sayesinde. Çünkü dil sesi söze büker, o da eğer büker aktarır, o aktarım başkasına aktarılır. Bir insanın hüneri o dili ne kadar iyi kullanmasıyla eşdeğerdir. İnsanı insan yapan dilidir, konuşmasıdır. Bir insanın dilini yasak etmek, onun insanlığını yasak etmektir. Dolayısıyla bu ayıp bizim değil, bu yasağı yapanlarındır.